Bugün Oya's Cuisine'de lokum yapımı var. 15. yüzyıl itibariyle Anadolu'da bilinmekte olan ancak Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde 17. yüzyılda yaygınlaşan, 18. yüzyılda da Avrupa'da Turkish Delight ismiyle bilinen lokumun ana maddesi hepimizin de bildiği gibi su, nişasta ve şeker. Çeşit çeşit aromalarla yapıyoruz lokumu. Güllüsünden Antep fıstıklısına kadar. Bugün benim yapacağım lokum ise Bodrum'un meşhur coğrafi işaret almış 19 çekirdekli müthiş güzel kokulu mandalinası ile. İsterseniz şimdi malzeme listesine şöyle bir göz atalım. 225 mililitre mandalina suyu, yaklaşık 8-10 adet iriliğine, ufaklığına bağlı olarak mandalinadan çıkıyor. 125 gram mısır nişastası, 1 tatlı kaşığı kıvam arttırıcı krem tartar, 1 tatlı kaşığı mandalina kabuğu rendesi, 1 dilim limon, 800 gram toz şeker ve 325 gram su. 800 gram şeker, 1 dilim limon ve 325 gram su bir tencereye konur ve şurup oluncaya kadar 5-6 dakika kaynatılır. Şurup kaynarken ölçülü mısır nişastası, mandalina rendesi, mandalina suyu ve krem tartar başka bir kaseye konur ve çırpılır. Tamamen homojen oluncaya kadar çırpılır. Daha sonra bu karışımı iyice homojen bir şekilde çırptıktan sonra kaynamakta olan şurubumuza katacağız. 5-6 dakika sonunda şurubumuz kaynamaya başladı. Şimdi bu kaynamakta olan şuruba hazırladığımız mandalinalı karışımı ilave ediyoruz. Şurup ve mandalinalı karışım birlikte tamamen şeffaf bir hal alıp kıvamı koyulaşıncaya kadar ocakta karıştıra karıştıra pişiriliyor. Yaklaşık 45-50 dakika kısık ateşte devamlı karıştırarak hazırladığımız bu mandalinalı karışım artık kalıba dökmek üzere hazır. Mandalinalı karışımı dökeceğimiz Pyrex kabımız önceden sıvı yağla her tarafına gelmek üzere yağlanır. Ben yağladığım Pyrex kalıba koyduğum mandalinalı karışım artık soğumak üzere buzdolabına kaldırılacak. Daha sonra dilimlenip Ya Hindistan cevizine ya pudra şekerine bulanacak. Tüm lokumlar şeritler halinde hazırlandıktan sonra tekrar üzerlerine pudra şekeri gezdirilir. Her taraflarının kaplanması sağlanır. Şimdi bundan sonraki basamak artık onları bir makas yardımıyla istenilen büyüklükte kesmekte.